Dün sosyal medyada Emine Erdoğan tagi açılmış. Edilmedik hakaret, edilmedik böyle mütecaviz, fütursuz, kurulmadık cümle yok. Dedim acaba ne olmuş olabilir? Sel felaketi yaşanan Bozkurt'u ziyarette bulunmuş, insanlara moral vermiş. Yani hakikaten bazen cinnet geçirecek gibi oluyorum da. E şimdi Cumhurbaşkanı'nın eşi oraya gitmiş. İnsanlara moral başka ne olacak? Bu arada orada devletimiz ve sivil toplum örgütleri, halkımız, vatandaşlarımız dahil akıl almaz bir afet yaşandı. Evelallah belki de dünya rekoru denilebilecek derecede o yıkımın karşısında bir muvaffakiyet gerçekleşti. Allah başta devletimiz olmak üzere emeği geçen, desteği olan kim varsa Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Cumhurbaşkanımızın eşi halkının sıkıntılarıyla alakalı moral olsun diye gidiyor. He çok mu fanatiksin? Ya iltifat etme ya. Hakaret etme razıyız be kardeşim. Bize ne oldu ya?